Selamlar Xiaomi ve Redmi Note 9 kullanıcıları. Bugün sizlere Redmi Note 9'un global sürümünde kasma sorunu nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Farklı bir ROM yükleyeceğiz. Diğer Xiaomi telefonlarda oluyor mu bilmiyorum ama Redmi Note 9'da oluyor. Ben Hindistan sürümünde kasma sorununu çözdüm. Çentiyi gizlemeden bir önceki videomda görebilirsiniz. Ve uygulamalar arası geçişte falan da kasma oluyormuş. Arayüzde kasmalar oluyormuş. Hindistan sürümünde ben böyle bir sıkıntı yaşamadım. Nasıl çözeceğinizi hemen göstereyim. Telefon hakkında basıyoruz. Ardından MIUI sürümüne 5-10 defa basın ve geliştirici olun. Ardından ek ayarlar, geliştirici seçenekleri ve buradan OEM kilit açmayı açıyoruz. Bootloader kilidini açmayı göstermeyeceğim. Ben bootloader kilidini açmadan yapmıştım ama siz bir deneyin, olmazsa bootloader kilidini açmayı YouTube'dan öğrenebilirsiniz. USB hata ayıklamanın üçünü de açıyorsunuz, şu üç seçeneği. USB üzerine yükle hata ayıklamasını filan, onları açın ve buradan sonra bilgisayara geçiyoruz arkadaşlar. Bilgisayara geçtik arkadaşlar. Buradan bu Chrome'u açıyoruz. Xiaomi Tool V2 yazıyoruz, ardından Enter'a basıyoruz. Buradan aslında indir yazın da garanti alalım. İndir yazın. Buradan ilk çıkan sekmeye basıyoruz. Buradan arkadaşlar versiyon 9.11.10 alfaya basıyoruz. Yani basmıyoruz da işte bu sürümü indirelim. İşletim sisteminize göre indirin arkadaşlar. Ben Windows kullanıyorum. 89 MB zaten çok bir şey değil. Ben indirmiştim. Buradan indirdikten sonra Xiaomi Tool'a basıyoruz. Kabul ediyoruz. Bu arada arkadaşlar telefonunuzu USB ile bilgisayara bağlayın. Evet. Şöyle. Buradan güncellemenizi isteyecek bilgisayardan. Siz güncellemeyin. Telefonunuzu bağladıktan sonra arkadaşlar işte MIUI 10 yazıyor. Choose'ye basın. Choose yazıyor. Evet, telefonu buldu arkadaşlar. Telefonunuza gelin ve buradan bilgisayar sizden ona istiyor. Ona tamama basın. Select. Şu an benim telefonum gördü. Evet, işlemlerini yapıyor şu an kendisi. Buradan ben Hindistan ROM'unu yüklemeyi göstereceğim. İsterseniz başka ROM'ları da yükleyebilirsiniz. Buraya geldikten sonra şurada Settings yazıyor, ayarlar bölümü. Buraya basın. Buradan hangi ROM'u yüklemek istiyorsam ben Hindistan ROM'unu öneriyorum Redmi Note 9 için. Oyunlarda falan kasma sorunu olmuyor arayüzde. India'ya basıyoruz. Buradan kapatıyoruz ve şu official Xiaomi ROM'a basıyoruz.
Buradan size güncel ROM'ları buluyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi Çin ROM'u, Global ROM, Hindistan ROM'u, Avrupa ROM'u da var tabi. Buradan seçiyoruz Avrupa ROM'unu. Bakın şurada Avrupa yazıyor. Ben Hindistan ROM'unu yükleyeceğim. Evet. Buradan sonra sadece Hindistan ROM'una basın. Bakın bootloader kilidini açmadan olmuştu bende. Yalnız olmazsa bootloader kilidini açmak zorundasınız. Onu YouTube'dan aratarak bulabilirsiniz nasıl açılacağını. Evet, burada Hindistan görmüş olduğunuz gibi buraya basıyoruz. Continue diyoruz. Evet, buradan size indiriyor. Kendisi kurulumunu yapıyor. Dediğim gibi yedeklemeniz lazım telefonunuzu. Yani isterseniz yedeklemeyin, siz bilirsiniz. Telefon 01, yani hiçbir şey olmadan geliyor. Yeniden kurulum yapacaksınız telefona. Bu telefonu açılana kadar kendisi yapıyor zaten indirdikten sonra. Oyunlarda falan kasma sorunu olmuyor. Bu Hindistan ROM'u Redmi Note 9 için söylüyorum. Evet, videomuz bu kadar. Yani başka göstereceğim bir şey yok. Abone olup like atmayı unutmayın. Yeniden görüşmek üzere. Beyler bu arada telefonunuzu USB'den çekmeyin bu işlemleri vururken, yoksa bir daha açamazsınız, onu da demiş olayım.